Bu da nedir?
Ben de onu diyorum.
Yeni aletimi beğendiniz mi? Onu tam da bu an için yapmıştım.
Bu lazer oyununu kazanmanı nasıl sağlayacak peki?
Çok basit, sağlamayacak. Yapması gereken şey sizin o ultra modern tren istasyonunuzu yok etmek.
Yeter artık. Arenaya geri dönelim. Son puanımı da alıp bu şeye bir son vereceğim.
Ben, insanlar zarar görecek.
Ama Buharlı Smighty'ye yenilirsem beni hayranlarımın önünde küçük düşürecek.
Seni kahraman olduğun için seviyorlar. Mekanik bir ihtiyarı lazer oyununda yendiğin için değil.
Zaman daralıyor. Aletim her an tren istasyonunu yerle bir edebilir.
Onur varken gurura kimin ihtiyacı var ki?
Biliyor musun Gwen? Acayip haklısın.
Hey, sen o kovulan çocuksun.
İşte.
Doğru olanı yapıyorsun.
Biliyorum.
Şimdi müsaadenizle kahraman olma zamanı. Eminim bunu bitirmeme kimsenin itirazı olmaz. <laughs>
Trenim her an gelebilir. Oo, neler oluyor?
Bu gerçekten de kocaman bir yumruktu ama kişisel alanımı korumayı severim. Elinden gelen bu kadar mı teneke? Üzgünüm dostum ama bu yumruğu herkes atamaz. Buharlı Smite'e hakkını vereyim. Bu çöp yığını gerçekten kaya gibiymiş. Güçlü olabilirsin ama oldukça yavaşsın. Onu içeriden çökertmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Bu kızgın baca bir yere gidiyor olmalı. Ateş topu ateşe bayılır. Bu şey harika. Dostum şu an zamanım sona erse bu çok vurucu olurdu. Bunu aklıma getirmeyeyim. Yaşasın işte o yer burası. Robotlar lütfen dişlilerinizi ve kömürlerinizi daima aracın içinde tutun. Hadi bu çöp yığınını biraz pişirelim. Pekala, patlamadan önce buradan kaçmalıyım. Geri çekilin, bu şey patlayacak. Benim olmasını beklediğim şey bu değildi. Kazanmam gereken bir düello var. <laughs> Bozguna uğradın zavallı çocuk.
Kazanan.
Benim güzel kondüktör robotumu yenmiş olabilirsin ama gururunu kaybettin.
Ben, bekle, bunu yapmak zorunda değilsin.
Hayır.
Modern makineleriniz elbet bir gün bozulacak. Acele et Gwen. İşte endüstri devriminin kömürle çalışan motorları. Vakit geldi. Şu anda toplumun evrimi için en uygun aşamadayız.
Nihayet herkes senin gerçekte ne kadar beceriksiz olduğunu görecek. Devam et çocuk. Kalanını da okuman gerekiyor.
Ha? <laughs>
Onurlu olan şeyi yapabileceğini hiç tahmin etmezdim. <laughs> Sen kaybettin.
Hayır, sen kaybettin. Hapse gidiyorsun.
Ne? Hayır. Bırakın beni. Ben kazandım. Kazanan kişi benim.
Polise gitmek iyi fikirdi Gwen. Bana çok yardımcı oldun.
Sonra görüşürüz var nefes.
Bunu yaptığın için üzgünüm.
Onu tutuklatmak için her şeyi yapardım.
Hey, bir fotoğraf çekebilir miyim? Gülümse.
Hey, sil şunu.